Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gamer Oyuncu kanalından Yusuf. Arkadaşlar bugün sizinle Car Dealership oynayacağız. İşte yanında yeni aldığım araba var, tabi bunu almadım beleşe. Oyuna sezon altı şey geldi arkadaşlar, böyle sezon altı yarışı ve yani görevler geldi, bu görevleri yapacağız. Bir de oyuna arka şu yeni gelen arabayı göstereyim arkadaşlar, bu iki yüz ellinci kupada açılan araba. yüz elli basıyor. Bugatti'nin eskilerine çok benziyor ama Bugatti olduğuna hiç emin değilim. Bu da Robert Super R S arkadaşlar. Hızı yüz doksan dokuz. Bu da bininci, yani tam bin kupada açılıyor. Şurada göstereyim. iki yüz ellidekini aldım. bindekini de aldım. üç bindeki galiba lastik. Ne olduğunu bilmiyorum. yedi binde Lam Ferrari var zaten büyük bir ihtimal. O arabayı alacağız arkadaşlar. Şimdi bu arabayla sezon yarışına gidelim. Sezon yarışına. Bu arabayla açacağım. Diğer arabayla çok şey. Bir de arkadaşlar bir de şey göstereyim. Sesi küçük. Bozma ses çıkarmış gibi. Şu önceki sezon e, en sonuncu arabasını tekrardan göstereyim size arkadaşlar. Böyle gri ama gece önce siyah oluyor. Şu an rengini hiç değiştirmiyorum. Böyle çok beğendim. Olduğu için güzel. Tek kişilik araba. Araba zaten bayağı hızlı. Hatta ben bunu modifiyeledim yanlış hatırlamıyorsam. Bir bakayım. Şuradan. Evet arkadaşlar, dördüncü motor almışım. En sonuncu motor. üç de var, dört de var. Şu ikisi yok. Sonuncu motor almışım buna. Bugatti daha yavaş. Bu iki yüz otuz beş basıyor. Lan bu ne alaka? Bu iki yüz otuz beş basıyor. Bu iki yüz kırk beş. Çünkü bunu son motor aldım. Bugatti'de üçüncüsü var. Bunu alırsam Bugatti'de daha hızlı oluyor. iki yüz elli beş oluyor. Arkadaşlar. Ben şimdi bu sezonun bininci kupasındaki arabayla oynayacağım biraz. Sonra araba değiştireyim. Araba sesi hiç kötü değil. Güzel. Yarışa bakalım. Onun yarış bitene kadar arkadaşlar biz de başka bir yarışa gidelim. Şöyle. Dağ yarışını yani dağ yarışını bayağıdır oynuyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sonraki videolarda Efe ile Yiğit'i de alacağım. Belki başkaları da gelir. Sonraki videolara göre yeni kişiler alırım. Ve bu arada arkadaşlar PlayStation'dan da video istiyorsanız videoya abone olup like atmayı unutmayın. Şu andaki araba benden hızlı mı lan? Hiç bilmiyorum. Neyse bakalım. Kim yenerse artık. Ha arkadaşlar bu geleni tanımıyorum. Bakalım ne gelecek bakalım.
Nereye gidiyor düşünüyoruz. Ee, şu anda oynuyoruz ama göstermiyor. Onun arabası daha hızlıydı diye hatırlıyorum ben. Modifiyelediysek var. Şuradan biraz hile kestirmelerden. Oyunum kasıyor ya. Evde çok kişi internette olduğu için arkadaşlar oyunum çok kasıyor. Yoksa hiç kasmaz yani. Normalde kasmıyor. Bazı videolar genellikle kardeşimle falan gelince bayağı kasıyor telefon. Bakın bu dört kardeşiz. Babam işte. Ha, sekiz ay sonra falan geliyor. Annem, ben, annem bilgisayardan giriyor. Ben PlayStation'dan. Di- İki kardeşim telefonu alıyor. Ben de kendi telefonu kardeşime verince evde internet falan yok. Evde internet sıkıntısı oluşuyor. Evet arkadaşlar, daha çok böyle videolar istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Her yeni, her bin like'da yeni video gelecek. Bin like gelmiyor ama. Allah. Yani bir tur şeyine girsek daha iyi olur. Biraz kazanmak istiyorum. Bakalım. Ama biz kazanacağımızı hiç düşünmüyorum. Buradan sezon altıya doğru gidelim arkadaşlar. Bu dört milyon olsun, şunu açayım. Bu da sezon altı. Yanlışlıkla arabadan çıktım. Sezon altıya gidelim. Yarış büyük bir ihtimal devam mı ediyor? Arabayı çıkartınca görebiliyoruz. Devam ediyor. Şunu bir çıkaralım gelmiyor. yüz yirmiye aldık. Bugün çok da kasmayacağım arkadaşlar. Biraz kasıp yapacağım. Aga bunda da yani çıkmazsa ayıp olur. on milyon on liraya para var. Ben çıkar. Ben çıkar arkadaşlar, o tek gitsin. Biz de o zaman nereye gidelim arkadaşlar? Hmm. Yarış yapsak rezil olacağım için her zaman piste geldim. beş tur. Bu araba da tam pist arabası gibi, böyle yarış arabalarında, yarışlarda kullanılan arabalar gibi. Bu arada arkadaşlar kuzenlerimle falan böyle kendi aramızda yarışlar yapıp bu oyunda değişik değişik e, nasıl desem değişik değişik Nereye gitsek adam geliyor. Böyle nasıl desem değişik değişik e, seriler, yani böyle hırsız polis ya da değişik şeyler yapmamızı istiyorsanız yorumlara yazın, biz de ona göre falan yaparız bu oyunda. Başka oyunların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Ben sonraki videoyu PlayStation'dan çekmeyi düşünüyorum daha çok. Tabi daha önceden çekecektim ama bayağıdır çekemiyorum. Şimdi şuradan sezon altı ışınlanıyor ama nereye ışınlanıyorsam geliyor. Lemon. Lemon oyun birincisi. Adamın arabaları hızlı bayağı. Benim dört milyon liram var. İnşallah gelmez. Tabi sonu, son iki saniye içinde gelirse şaşırmam. Otomatik. Size yarışı göstereceğim arkadaşlar. Arabanın sesi ayrı bir değişik ya. Yarış kabiliyeti işte bu arada araba oynaman gerekirse hızlı ideal. Yani yarışlarda böyle engel koyarsak yarışlara göre ideal bir araba. Yani çok fazla söylüyorum. Dizayn'a bakılırsa drift şekli falan güzel. Bu yani dönme şekli desem bayağı bastı mı dönüyor bayağı arkadaşlar. Bayağı dönüyor. Hızını dedik zaten. Kendi arabanın şekli de güzel. Kablosuz biraz daha belki güzel bir şey. Bir süre sonra çok fazla kulak yormaya başlıyor bu araba. Benim diğer arabalarım o kadar kulak yormuyor ama yani bu yarış bitsin arkadaşlar size bir Ferrari Ferrari'yi göstereceğim. O araba da bayağı kulak yoruyor. Aa, arkadaşlar yarış geldi. Şimdi yarışa girelim arkadaşlar. Yarış buradan başlıyor arkadaşlar böyle e, böyle otobanlar olur ya farklı farklı. Arabaların konuşmaları işte. Onlardan başlıyor arkadaşlar böyle Almanya'cı en altından şu limanın oralardan başlıyor. Köprünün altından falan. Polis karakolunun önünden geçiyor arkadaşlar. Çok dönmeli viraj yapan yerler var arkadaşlar. Yani bayağı dönme kabiliyetinin olduğu bir araba seçmek lazım bu araba gibi. Bu araba dönme kabiliyeti Bayağı iyi de çıkardığı ses çok değişik. Yani bayağı böyle sesli. Biraz daha az ve böyle kulak veren bir şey olmasaydı güzel olabilirdi ses konusunda. Ama arabaya on üzerinden değerlendirirsek bir sekiz veririm. Neden iyi derse dersiniz arkadaşlar. Ee, sesinden dolayı. Bu arada arkadaşlar yarışın sonlarına doğru rampaya eklemişler. Çok güzel o rampa. Ben bayağı sevdim. Atlayınca hoşuma gidiyor. Güzel fren. Evet arkadaşlar, bugün bir video daha yollayacağım. Ee, PlayStation'dan oynayacağım. Ben arkadaşlar PlayStation'da daha çok P E S, Fortnite oynuyorum. Fortnite sarıyor. Güzel oyun. Ama aslında arka, arkadaşlarım falan önermiyor da ben seviyorum. Güzel oyun bayağı. Fortnite çekebilirim video. Eğer müsait olmazsam arkadaşlar telefondan çekeceğim büyük bir ihtimal. Büyük bir ihtimal akşam e, şey müsait olmam çünkü üçte basket, baskete gideceğim. dört buçukta bitiyor. Ondan sonra da banyoya girip full yatıyorum zaten. Ama arkadaşlar bu yarışın puanlarını üzerine e, virajlardan dolayı bir puan kırarım. Onun dışında bir şey yok. O yüzden bu yarış da bayağı güzel olduğu için dokuz veririm. Ya bu arada arkadaşlar bu videoyu çok uzun tutmayacağım. E, çünkü kardeşimi kursuna götüreceğim arkadaşlar. Şimdi de şu iki yüz ellilik arabayı size göstereyim. Sonra da o diğer ses çıkaran falan. Şimdi arkadaşlar bunun hızı dışında hızı yüz elli. Yani böyle yine engel koyarsak ideal bir hız. İdeal dediğim ideal kötü ama İdeal şey derler ya arkadaşlar, isim olmayan ideal. İdeal yani arkadaşlar. Onu yaparsak idealinin biraz altında olur. Drift kabiliyeti var. Tabi kumda çok var. Yolda hiç denemedim. Deniz biraz daha arkadaşlar. Şunu hatta şöyle bir ses olarak çok sessiz. Ta iyi yani. Sesten beş veririm. Hızı dört. Ee, dönüş kabiliyeti o da iyi arkadaşlar. Bu arabaya on üzerinden hmm, hızı yavaş olduğu için bir puan kırarım. Biraz daha sessiz olduğu için bundan da puan kırarım. Ya böyle sekiz buçuk diyelim bu arabaya. Diğer arabadan daha fazla puan aldı galiba.
Evet arkadaşlar, video devam ediyorum. Az önce odayı istila yaşadığımız için oldu. Arkadaşlar araba Bugatti'yi çok andırıyor bende. Siz de andırıyor mu bilmiyorum ama. Araba hız kötü değil. Böyle gezintilerde falan. Tabii ne gezintisi oyunu ama böyle oyun daha güzel, böyle gerçekçi şeyler falan olsa bu arabayla gezinti falan yapılabilir. Bayağı iyi bir araba. Bir arkadaşlar size şu Ferrari'mi göstereyim. Bayağı ses çıkartan Ferrari'mi. Yani şurada Ferroni La Ferroni. iki milyon yedi yüz elli bin lira değerinde iki yüz on altı hızı var. Sesi çok yoruyor ya hakikaten. Araba, arabada bir modifiye falan yapmadım. Arabam böyle sıfır çünkü. Rengi falan. Arkadaşlar bunun ses dışında hiçbir kötü özelliği yok. Duruşu var. Dönme kabiliyeti iyi. Sonra sesini yine biraz daha kısalar iyi olabilirdi. Ama böyle de iyi. Drift kabiliyeti zaten bayağı iyi bu arabanın. Çok iyi driftler falan yapılabiliyor. Bu arabaya on üzerinden dokuz buçuk veririm sesten dolayı. Yani sesten dolayı yarım puan kırarım. Evet arkadaşlar kupa kasacağız dedik. Bu video araba tanıtımı oldu. O zaman bir dahaki videoda arkadaşlar sizinle kupa kasacağız. Şimdi kendi yerime gideyim. Kendi base'imden arkadaşlar pek bir şey yok. Aa, nasıl bakayım? Burası benim mi? Yeni hiper hiper gibi bir şey vardı arkadaşlar yeni oyunda. Yeni gelen otomobil garajı falan. Onu aldım ben. Arkadaşlar. Evet, oldu. Ben neden böyle bir şey tıkladıysam. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Bu videoyu da Ferrari ile bitireceğim. Arkadaşlar sonraki video akşama doğru gelir. Belki PlayStation'dan çekerim. Fortnite'a çünkü para yatıracağım arkadaşlar. Bugün onun videosunu çekip shorts olarak yayınlayabilirim. Onun dışında bir de telefondan video çeker oynarım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hepinize görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda hangi oyunu oynamak istediğinizi yazın. Görüşürüz. Bay bay.